Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyorduk? Epic Mini Games oynuyoruz arkadaşlar. İsterseniz başlayabiliriz. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İlk önce şurada bir tane bomba var gördüğünüz gibi. 10 saniye, 9, 8, 7 saniye içinde başlayacak. Başlıyoruz arkadaşlar şimdi. Buz kavgası. Buz kavgasına başlayacağız. 5 saniye sonra. Bende kaplumbağa gözünüyor. Ve biz kırmızı takımız arkadaşlar. Tamam. Şöyle gidiyoruz. Vurdum bir tane. Yeah, bir tane vurduk. Ah be. Yeah. Arkadaşlar, kırmızı takım kazandı. Biz kazandık arkadaşlar. Öbür mini oyunumuza geçelim. Şimdi hangi oyun gelecek? Gemide ölümsüzlük. Ve başlıyoruz arkadaşlar. 5 saniye sonra. Haydi bakalım. Yine yenelim. Neredeler ki? Birbirimizi mi vuracağız? Geldiler. Bom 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 bom. Ölmemem lazım.
Arkadaşlar şurada duralım. Allah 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 Allah. Buraya hiç gelmiyorlar mı? Buraya hiç gelmiyorlar. Şimdi ben onlara sataşmaya gittim. Allah Allah Allah. Yok yok yok. Çık çık çık. Hayır. Arkadaşlar öldüm. Bu oyunu kazanamadık. Öbürkü oyunumuzu inşallah kazanırız. 5 saniye içinde mini oyunumuz seçilecek. Hangi oyun? Top bekleme süresi diye bir oyun. 5 saniye sonra başlayacak. Arkadaşlar yeniden kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şöyle. Neredeyiz? Bir saniye içinde birden fazla. Haydi arkadaşlar. Ve kırmızı takım kazandı. Biz kazandık arkadaşlar. Takım çalışmasıyla. Oyunumuz, mini oyunumuz seçildi. Avı gizle. Ve başlayacak birazdan oyunumuz. Hadi bakalım. Ayarlar. 10 saniye içinde serbest bırakılacak. Sürahiler saklanacak bir yer bulmalı. Ne? Arkadaşlar öldüm.
Şu şimdiki oyunu sen seç. Robux'lu mu? Evet. Biz de şuradaki bombaya gidelim. Size onu gösterecektim. Şurada ondan gideceğiz bir yerlere. Tırmandık. Ah. Tırmandık şimdi. Uçtuk. Buraya geldik. Biraz daha kaydırağa gidelim. Ya burada mı kalsak? Kaydırağa gidelim arkadaşlar. Şurada bir tane küçük parkurumuz var. Hemen yapalım. İtici penguenler gelmiş. Hemen kaydıraktan kayalım. Oy. Başlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı bir geldi. Ben hepsinden kaçıyorum. Ay parmaklarım yoruldu. Haydi. 10 saniye kaldı. 1 0. Kazandım. Kazandım arkadaşlar. Bir sonraki mini oyuna geçelim. Sallanma kargaşası. No. Herhalde arkadaşlar yukarıdan bir şey gelecek. Onunla da sallanmamaya çalışacağım. Gördüğüme göre. Ay bir şey geldi. Ay. Bulut var üstümüzde. <gasps> Aa. Ah ya. <laughs> Olmadı. Son bir oyuna da girelim, sonra bitireceğiz. Bugünün ikinci videosu çünkü bu. Üçüncü video da gelecek. Şöyle şimdi buraya gezinelim. Şu tuş ne acaba? Bence bir şey. Aa, top geldi. Top yağıyor. Top yağıyor, top yağıyor. Arkadaşlar şimdi geçeceğiz sonuncu mini oyunumuza. Tüfekli kavga. 7 saniye içinde başlayacak. Adama bak nasıl giyinmiş. Çok iyi. Çok iyi giyinmiş, gördünüz mü? Maviler, maviler. En büyük maviler. Allah Allah Allah. Bana hiç vurmuyorlar. Bana hiç vurmuyorlar dedim, vurdular. Yukarıya çıkayım ben. Yanımda da bir tane arkadaşım var. Ana. Ay. Kırmızılı mı? Yok değilmiş. Aynı bakın. Bastım her yer arkadaşlar, kime gelirse. Şurada kutusuna. Biz hangi takımdık ya? Biz maviydik. Biz yendik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Öbürkü videomda görüşürüz.